Hoş geldiniz hanımlar. Bugün yine çok güzel bir örgü modeli anlatımı yapacağım sizlere. Modelim bu şekilde. Ben bir ön hazırlık yaparak örgümü ördüm. Bunu sizlere anlatmak istiyorum bugün. Modelimin ön yüzü. Şurası da arka yüzü sevgili hanımlar. Ben bugün 3,5 numaralı şişimle şöyle güzel fıstık yeşili bir ipimle hemen ilmeklerimi şişime atıp modelimi anlatmak istiyorum. Sizler de eğer hazırsanız hemen modelimizi uygulamaya geçelim. Ben ilmeklerimi şişime atarak örgüme başlıyorum. Modelimin ilmek sayısı yok sevgili hanımlar. İstediğiniz kadar sayıda model anlatımınızı yapabilirsiniz. Bu modelde ilmek sayısı yok. Herhangi bir ilmek sayısı atabilirsiniz. Modelimizi nerelerde kullanabilirsiniz? Her türlü örgüde kullanabileceğiniz bir model. Şöyle iki tane daha. Evet, bu kadar yeterli olacaktır modelimi anlatmama. Hemen şişimi çıkarıp modelimin anlatımını sizlere yapmak istiyorum. Dediğim gibi modelimin ilmek sayısı yok sevgili hanımlar. Hemen şöyle bir sıra düz örerek hemen arka yüzünde modelimi başlamak istiyorum. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız yildiz'in örgü dünyasi.com adresini ziyaret edebilirsiniz.
Kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Şimdi arkadaşlar modelimin ön yüzündeyim. Hemen modelimin yapımına geçmek istiyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Hemen bakın şu birinci ilmekle ikinci ilmeğin arasına, şu iki ilmeğin arasına girdim. Bir ilmek çıkardım. Bir doladım ve ilmeğimi ördüm. Yine iki ilmeğin ara boşluğuna giriyorum. Bir ilmek çıkarıyorum, bir doluyorum ve ilmeğimi sonra örüyorum. İki ilmeğin ara boşluğu, bir ilmek çıkar, bir dola ve sonra ilmeği ör. Modelimizin birinci sırası bu şekilde sevgili hanımlar. Sıra sonuna kadar bu şekilde örgümüzü örelim. İki ilmeğin ara boşluğuna giriyoruz. Bir ilmek çıkarıyoruz, bir doluyoruz ve ilmeğimizi örüyoruz. Yani bir ilmekten 3 tane ilmek çıkarmış olduk. İki ilmeğin ara boşluğuna bir ilmek çıkardım, bir doladım ve sonra ilmeğimi ördüm. Burada ilmek sayımızı 3 katına çıkarmış oluyoruz. Modelimizin birinci sırasında. Şu iki ara boşluğa girip ilmeği çıkardıktan sonra şöyle de dolayabilirsiniz. Ben böyle doluyorum ipimi sevgili hanımlar. Bakın şöyle şu aradan sonra ilmeğimi örüyorum. Son kalan iki ilmeğimin de ara boşluğuna bakın, kenar ilmeği ile son kalan ilmeğimin ara boşluğuna girdim. İlmeğimi çıkardım, ipimi doladım ve ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Bir sıra bu şekilde ön yüzünden ilmeklerimizi 3 katına çıkardık. Şimdi arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi alıyorum. Burada ilmeklerimiz üçer üçer sevgili hanımlar. Hep üçer üçer. Kenar ilmeğinden sonra bakın hemen 3 ilmeğim, 1, 2 ve 3. 3 ilmeğimi düz olarak kesiyorum.
Yine bakın burada yine 1, 2 ve 3 ilmeğim. Bu üçünü birden kesiyorum. Gelirken arttırmış olduğumuz bir ilmekten çıkardığımız 3 ilmeğimizi burada yine bir ilmeğe düşürüyoruz. Modelimizin ikinci sırası bu şekilde. Modelimizi ters yüzünden kuruyoruz sevgili hanımlar. Biz şimdi ön yüzündeyiz. Gelirken ters yüzünde bir ilmekten 3 tane ilmek çıkardık. Bakın modelimiz çıkmaya başladı. Ve ön yüzünde ise bu ilmekleri toplayarak modelimiz kuruluyor. Yani ön yüzünde modelin güzelliği ortaya çıkmaya başladı bu şekilde. 3 ilmeğimizi de bir toplayıp bir ilmeğe düşürüyoruz. Örgümüzün ikinci sırası ve ön yüzündeyiz. Modelimizi ters yüzünden kurduk. Ön yüzünde devam ediyoruz. İkinci sırası. Kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Birinci sırayı bu şekilde. Şimdi arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi alıyorum. Modelimizin üçüncü sırası. Burada ilmeğimi düz alıyorum. Bir örüyorum, bıraktım ve o ilmeği tekrar şişime alıyorum ve tekrar örüyorum. İlmeğimi bir kez ördüm, bıraktım ve tekrar o örmüş olduğum ilmeği şişime aldım ve yine ördüm. Yani bir ilmeği iki kez örmüş oluyoruz. Örgümüzün arka yüzü üçüncü sırasındayız. Bakın bu şekilde bir ördüm, bıraktım ve sonra ördüğüm ilmeğimi bir daha ördüm. Bir ilmeği iki kez örüyoruz. Bir ördüm. Ördüğüm ilmeği şişime aldım, sol şişime yine bir kez daha ördüm. Modelimizin üçüncü sırası ve arka yüzündeyiz. Bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz fakat ördüğümüz ilmeği iki kez örüyoruz. Bakın bir ördüm ve ilmeği şişime aldım, bir daha ördüm.
Sevgili hanımlar, lütfen abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olursanız sevinirim. Eğer bildirim zilini de aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum videolarımı, örgü modellerimi anında izleyebilirsiniz. Evet, üçüncü sırası ve arka yüzü. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Dördüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi aldım. Burada ilmeğimi düz örüyorum ama örerken şu ilmeği biraz uzatarak örüyorum. Şöyle uzatıyorum bir kez ve sonra düz olarak örüyorum. İlmeği biraz çekerek uzatıyoruz. Aradaki farkı bu şekilde görüyorsunuz sevgili hanımlar. Şişimizi koyduktan sonra şöyle biraz uzatıyoruz ve ondan sonra düz bir şekilde örüyoruz. Bakın aradaki halkalarımız oluşmaya başladı. Şişinizi ilmeğe taktıktan sonra şöyle biraz bollaştırarak örüyorsunuz. Bu ilmeğimizi biraz bollaştırarak örmemiz iki kez örmüş olduğumuz ilmeğimizi biraz sıkıştıracak ve şu aradaki mesafeyi biraz bollaştırarak şöyle bir güzellik verecektir. Onun için ilmeği uzatarak örüyoruz. Şöyle çekerek. Evet. 4 sırada modelimizi kurduk sevgili hanımlar. Bu şekilde. Bir kez daha kurmak istiyorum. Yine kenar ilmeğimi aldım. Bakın şu iki ilmeğimin ara boşluğuna giriyorum. Bir ilmek çıkarıyorum, bir doluyorum ve ilmeğimi tekrar örüyorum. Yani ikinci kez kurduğunuzda aynı işlemi bu şekilde devam ediyorsunuz. Modelimizin ilk sırasında yaptığımız işlemin aynısı. İki ilmeğin ara boşluğuna girdim, ilmek çıkardım, doladım ve ilmeğimi ördüm. Çok sıkmazsanız, bol tutarsanız ilmeklerinizi, ipinizi, modeliniz daha güzel duracaktır. Bakın ilmeklerimiz üçer üçer böyle çıkmış oluyor. Her ilmeğin ara boşluğuna girerek ilmek çıkarıyoruz, doluyoruz ve ilmeğimizi örüyoruz. Üçüncü ilmeği çıkarıyoruz.
Çok kolay ve çok güzel bir model. Dediğim gibi modeli istediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Ne istiyorsanız yelek, süveter, hırka, atkı, bere, bebek örgüleri, bayan yelekleri, her şeyde uyar. Her şeye uyar bu model sevgili hanımlar. Nerede istiyorsanız orada kullanabilirsiniz. Kullanım alanı geniş olan bir örgü modeli. Evet, yine son iki ilmeğimin ara boşluğuna girdim, ilmeğimi çıkardım, doladım ve ilmeğimi tekrar ördüm. Kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Modelimizi ikinci kez kuruyoruz. Arka yüzündeyiz. Şimdi ön yüzüne geçtik. Kenar ilmeğimi aldım. Burada yine yapacağımız işlem neydi? İkinci sırası ön yüzü. Bütün ilmeklerimizi üçer üçer topluyoruz. Bir ilmeğe düşürüyoruz yine ilmeklerimizi. Şunu bir daha düzeltelim. İlmeğimiz takıldı. Evet. Üçünü bir topluyoruz. Dediğim gibi modelimiz arka yüzünde kurulan bir model sevgili hanımlar. Şimdi modelimizi ikinci kez kuruyoruz ve ön yüzündeyiz. İkinci sırasındayız. Kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Şimdi arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Burada ne yapıyoruz? İlmeğimizin içine girdik. Bir kez ördük ve o ilmeği bir kez daha örüyoruz. Yani ilmeklerimizi tek tek ikişer kez örmüş oluyoruz. Bir ve tekrar bir. İlmeğimin içine girdim. Bir sefer ördüm ve o ilmeği bir daha ördüm. Bir ördüm. Sol şişimdekini bıraktım ve sağ şişimdeki ilmeğimi bir daha örüyorum. Bir ve tekrar bir. Bir ve tekrar bir.
Çok kolay, çok da zevkli bir model sevgili hanımlar. Herhangi bir püf noktası yok. Sadece 4. sırada ilmeklerinizi örerken biraz çekerek örerseniz o aradaki halkalar oluşacak, çapraz halkalar o modele başka bir güzellik veriyor, onu size söyleyeyim. Şimdi arka yüzünden gelirken size tekrar göstereceğim. Burada pardon, evet, iki kez örüyoruz. İlmeğim şu şekilde. Şöyle bir ve tekrar bir. Bir ve tekrar bir. Bir ve tekrar bir. Kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Burada bütün ilmeklerimizi çift çift ördük. Yani iki sıra örmüş olduk. Modelimin ön yüzündeyim şimdi sevgili hanımlar. Kenar ilmeğimi aldım. Burada ilmeğimi örerken dediğim gibi şu ilmeği biraz çekerek örüyoruz. Şişinizi taktıktan sonra şöyle bir sefer çekiyoruz. Ben burada şu ilmeğimi bir kez ördüm galiba sevgili hanımlar. Yok. Şöyle uzatarak ilmeğimizi, bakın şu çaprazların oluşması modele daha güzel bir volüm veriyor sevgili hanımlar. Örgümüzün ön yüzündeyiz ve son sırasındayız. Modelimizi ikinci kez kurduk. Umarım beğenmişsinizdir sevgili hanımlar. Ama modelim çok güzel bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum sevgili hanımlar. Evet. Bu şekilde modelimi kurdum. Anlatımını yaptım. Umarım anlatımım yeterli gelmiştir sevgili hanımlar. Çok güzel duran bir model. Lastik koymanıza gerek yok bu modeli örerken. Çünkü hiç bir burkulma falan olmuyor, toplanma olmuyor. Burası modelimin ön yüzü. Şöyle. Burası da örgümün arka yüzü. Bakın çekmiş olduğumuz ilmeklerin verdiği güzellik bu şekilde.
Evet sevgili hanımlar. Bugünlük de benden bu kadar. Videomun sonuna geldim. Bir dahaki anlatımımda, bir dahaki örgü modelimde, bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Bu da çok güzel oldu. Bunu da çok beğendim. Gayet hoş bir model değil mi ama? Umarım beğenmişsinizdir hanımlar. Evet, bu renk de çok güzel durdu. Bir dahaki modelimde görüşmek üzere diyorum hanımlar. Kendinize çok iyi bakın, sağlıklı kalın ve hoşça kalın.